Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dalga mekaniği ile ilgili soru çözümlerimizi yapacağız sevgili gençler. Evet, şekil 1'de ki aralığa gelen doğrusal dalgalar aralığı geçince dairesel biçim alıyor. Yani kırınım olayından bahsediyor gençler. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa dalgalar şekil 2'deki gibi olur. Yani kırınım olmamasını istiyor benden sevgili gençler. Kırınım olmaması için V'nin dalga boyundan büyük olması gerekiyordu. Aralık genişletilmesi olur. Ortamın derinliği azaltılmalı. Şimdi ilk durumumda gençler V, W küçük lambda. Dolayısıyla yani lambda dalga boyu hız şeyden aralıktan büyük. Böyle olması için ise W büyük lambda olmalı. Şimdi derinlikle nasıl bir alakası var bunun? V eşittir lambda çarpı F. Frekans sabit. Hızı azaltınca dalga boyu da azalır. Dolayısıyla 2 de olabilir. Frekans arttırılmalı. Hız sabitken frekansı arttırırsam dalga boyum azalır. Dolayısıyla gene bu olay sağlanmış olur. Yani cevabım ne olmuş olur? E seçeneği olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet, su dalgaları ile yapılan girişim deneyinde merkez doğrusu üzerine sıfırıncı dalga katarının ok yönünde hareket edebilmesi için. Arkadaşlar burada sıfırıncı dalga katarı kaynakları birleştiren doğrunun tam ortasında olacak. Yani bunun sıfırıncı dalga katarının sağ tarafa gidebilmesi için ya K2'nin sağ tarafa gitmesi lazım ya da K1'in sağ tarafa doğru gelmesi lazım. K1 kaynağı ok yönünde hareket ettirilmeli olur. K2 kaynağı ok yönünde hareket ettirilmeli olur. K1 ve K2'nin frekansları eşit oranda arttırılmalı. Hayır, bu şeyin yerini değiştirmez. Merkezi aydınlık saçan, ay özür dilerim, merkezi dalga katarının yerini değiştirmez. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet. Özdeş iki dalga kaynağı aynı fazla çalışmaktadır. Merkez doğrusunun sağında birinci düğüm çizgisi ile ikinci karın çizgisi arasındaki uzaklık 9 santimetredir. Buna göre bu dalgaların dalga boyu kaç santimetredir? Şimdi birinci düğüm çizgisinden sonra birinci karın çizgisi gelir gençler. Birinci karın çizgisi. Birinci karın çizgisinden sonra ikinci düğüm çizgisi. İkinci düğüm çizgisinden sonra ikinci karın çizgisi gelir. Yani şurada 1 lambda bölü 4, 2 lambda bölü 4, 3 lambda bölü 4'lük uzunluğun 9 santim olduğunu söyleyebilirim. Buradan 3'e böldüm, 3'e böldüm. Dolayısıyla lambda dediğim şey 3 kere 4'ten 12 santim olmuş olur sevgili gençler.
Evet. Aynı fazlı özdeş K1 ve K2 kaynakları arasındaki uzaklık 12 santim ve kaynakların yaydığı dalga boyu 4 santimdir. Buna göre kaynaklar arasında gözlenen maksimum dalga katarı ve düğüm çizgisi sayısı kaçtır demiş. <coughs> Kaynaklar arasındaki uzaklık neymiş bakınız gençler, 12 santimmiş. Tam böldüm 2'ye. Burada ne var? 0. dalga katarı var. 0. dalga katarı. Şimdi dalga boyum 4 olduğuna göre lambda bölü 4, yani 1 santim aralıklarla farklı olanlar lambda bölü 2, yani 2 santim aralıklarla da aynı olanlar olacak. Şimdi şuralar 12'nin tam ortası ya gençler buralar. 6 santimetreye 6 santimetre olmuş oldu. Şimdi 0. dalga katarından 2 santim sonra birinci dalga katarı olur. Bundan 2 santim sonra ikinci dalga katarı olur. Bundan 2 santim sonra üçüncü dalga katarı olamaz çünkü kaynağın üstüne gelir. O gitti. O zaman 2 dalga katarı sağda, solda 2 dalga katarı sağda, 1 dalga katarı da ortada. Toplam 5 adet dalga katarı olmuş oldu. Şimdi dalga katarından 1 santim sonra birinci düğüm çizgisi olur. Bundan 2 santim sonra ikinci düğüm çizgisi olur. Bundan 2 santim sonra üçüncü düğüm çizgisi olur. Burası da 1 santim kalır. Yani şeye denk gelemedim. Dolayısıyla 3 tane sağda düğüm çizgisi, 3 de solda düğüm çizgisi. Totalde 6 düğüm çizgisi olmuş oldu. Ve sorumun cevabı A seçeneği olmuş oldu sevgili gençler. Lambda dalga boylu dalgalar üreten K1 ve K2 kaynakları aynı anda çalışıyor. Aynı anda çalışıyormuş. Tamam, güzel çalışsın. Buna göre X noktası 4. katar çizgisi üzerindedir demiş. Şimdi gençler bakalım hemen. Dalga boyum lambdaymış. Bu merkez doğrusu ne demek? 0. dalga katarı demek. 0. dalga katarı. Lambda bölü 2 sonra birinci dalga katarı. Lambda bölü 2 sonra ikinci dalga katarı. Lambda bölü 2 sonra üçüncü dalga katarı. Evet, lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2. Yani 4 lambda bölü 2. O zaman X noktası ne olmuş oldu sevgili arkadaşlarım? 4. katar çizgisi üzerindedir. Doğru. Aynı şekilde lambda bölü 2, lambda bölü 2, Y çizgisi ikinci katar çizgisi üzerindedir. X noktasının yol farkı 4 lambdadır diyor. Evet arkadaşlar, eğer n lambda oluyorsa dalga katarı oluyordu. Kaç tane, kaçıncı katar? Dördüncü katar olduğu için bu n sayısının 4 olması, yani delta S'nin 4 lambda olması lazım ki X noktası dördüncü dalga katarı üzerinde olsun. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş olur sevgili arkadaşlar.
Evet, su derinliği sabit olan dalga leğeninde K1 ve K2 kaynakları aynı anda çalışarak girişim desenleri oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Merkez doğrusuna göre girişim desenleri simetriktir. Doğru. Girişim desenleri kaynaklar arasında oluşur. Doğru. Girişim desenleri sayısı kaynaklar arası uzaklıkla doğru orantılıdır. Doğru. Dalganın frekansı girişim çizgileri sayısını etkilemez. Aman Allah'ım. İşte yanlış olan budur sevgili arkadaşlar. Frekans dalga boyunu etkiler. Dalga boyu da girişim deseni sayısını etkiler diyebiliriz sevgili gençler. Evet, Young deneyinde merkezi aydınlık çizgi A0'ın aşağı yönde kayması isteniyor. Aydınlık çizgi ne zaman kayıyordu arkadaşlar? Bir kaynak geç kaldığında geç kalan tarafa kayıyordu. Yani bu K kaynağını ok yönünde hareket ettirerek A0'ı ne yapabilirim? Aşağı doğru kaymasını sağlayabilirim. K1 yarığının önüne cam koymak hayır olmaz. Yarıklar düzlemiyle ekran arasına su koymak hayır, bu da olmaz. Dolayısıyla sorumun cevabı yalnız 1 olur. Burada yarıklar ve ile düzlem ekran arasına su koymak sadece ne yapar? Saçak genişliğini etkiler. K1 yarığına da buraya da cam koyarsak A0 aşağı doğru değil yukarı doğru kayar idi sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş oldu. Evet. Şekildeki Young deneyinde ışık kaynağı lambda dalga boylu ışınlar yaymaktadır. Buna göre P noktasındaki girişim deseninin yeri. Şimdi arkadaşlar çift yarıkta girişim n lambda olduğunda aydınlık saçak oluyordu. N eksi 1 bölü 2 lambda olduğunda karanlık saçak oluyor idi. N eksi 1 bölü 2 eşittir. 5 bölü 2, 5,5 eksi 2 3 bölü 3,5 yani 7 bölü 2 lambda. Lambdalar sizlere ömür. N eksi 1 bölü 2 eşittir 7 bölü 2. Buradan n eşittir 7 artı 1 bölü 7 bölü 2 artı 1 bölü 2 8 bölü 2 4 şeklinde geldi. Yani N noktası ne oldu? P noktası 4. karanlık saçak üzerindeki bir nokta olmuş oldu sevgili gençler. Evet. Olay bu. Young deneyi şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki düzeneklerde yapılıyor. Yarıklar sırasıyla havadaki dalga boyu lambda 1, lambda 2, lambda 3 olan ışıklarla aydınlatılıyor. <laughs> Perdede oluşan saçak aralıkları eşit olduğuna göre ışıkların dalga boyları arasındaki ilişki nedir? N cam büyük, N su büyük, N hava demiş sevgili gençler. Şimdi burada <coughs> formülüm neydi? Delta X eşittir L lambda bölü D çarpı N'di. Şimdi şeyler L D'ler aynı zaten. Aynı olabilmesi için lambda n'i fazla olanın lambdası da fazla olmalı. Dolayısıyla Ne diyebiliriz arkadaşlar? Lambda 3 büyüktür, lambda 2 büyüktür, lambda 1 şeklinde. Yani 3, 2, 1 camdan suya doğru kırıcılık indisim azaldığı için dalga boyum da camdan suya doğru azalmış olmalı. <coughs> Şekildeki tek yarıkta perde üzerindeki elde edilen kırınım saçaklarından P'deki saçak için ne söylenebilir demiş. Bakayım başka var mı? Yok. Şimdi gençler burası buçuklu katı olduğu için evet lambdalar gitti. 8, 6 bölü 2 yani 3. O zaman burası ne oldu? Üçüncü aydınlık saçak olmuş oldu. Neden? Çünkü tek yarıkla yapılan deney olduğundan dolayı. Evet, tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde kullanılan ışığın frekansı düzgün olarak arttırılmaktadır. Buna göre ekranda gözlenen girişim deseninde durumlarından hangileri gözlenir? Delta X eşittir L çarpı lambda bölü W çarpı W çarpı N idi. V eşittir lambda çarpı F idi. Frekans arttırılırken dalga boyu azalacak. Dalga boyu azaldığı için saçak genişliğim de azalmış olacak. Merkezi aydınlık saçağın genişliği büyür. Hayır. Küçülür. Aydınlık saçaklar renk değiştirir. Evet, olabilir. Saçak genişliği küçülür. Evet, olabilir. Dolayısıyla hangisi gözlenir diyor. Edirne gözlenmiş olur sevgili gençler. Tek yarıkta yapılan bir kırınım deneyinde yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullanıldığında gene aynı mantık, delta X eşittir L lambda W N. Şimdi kutu sayamamda ne oluyordu gençler? Kutu sayamamda kırmızıdan aşağı doğru giderken dalga boyum azalıyordu. Ne yapmış? Yeşil ışık yerine kırmızı. Bu sefer dalga boyunu büyütmüş. Dalga boyunu büyüttüğü için delta X büyür. Saçak sayısı azalır. Saçak aralıkları büyür. Merkezi aydınlık saçaklığın parlaklığı artar. Hayır, bu şeyle alakalı. Saçağın perdelere olan uzaklığıyla alakalı diyebilirim. Cevabım C seçeneği oldu. Young deneyi aynı düzeneklerde farklı renkteki ışıklarla yapılmaktadır. Saçak genişlikleri farklıdır. Merkezi aydınlık saçağın yeri farklıdır. Bu yanlış. Merkezi aydınlık saçağın yeri hep aynı. Saçak sayıları farklıdır. Tabi o da genişliğe göre değişecek. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş oldu. Evet, radyo dalgaları kızılötesi, mor ötesi, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları, gama ışınları. Yukarıda ki şekil elektromanyetik spektrumu göstermektedir. Niceliklerinden hangisi ya da hangileri ok yönünde artar? Gençler, radyodan gamaya doğru giderken enerji artar. Hız hepsi ışık hızıdır, artmaz. Enerji artar, frekans artar, dalga boyu azalır.
Dalga boyu en küçük olanlar gama ışınları. Dalga boyu en büyük olanlar radyo dalgaları. Enerji en büyük olan gama ışınları. Enerji en küçük olan radyo dalgaları. Evet, elektromanyetik dalgalarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yüksüz oldukları için elektrik ve manyetik alanda sapamazlar. Doğru. Yansıma, kırılma girişim yaparlar. Doğru. Işık izi ile yayılırlar. Doğru. <laughs> Işık, enerji taşırlar. Bunları soğuran cisimler ısınır. Doğru. Boyuna dalgalıdır. Yanlış. Neydir arkadaşlar elektromanyetik dalgalar? Enine dalgalardır. Kimdi boyuna dalga olan? Ses dalgaları idi. Bir ortamda yayılan elektromanyetik dalganın sadece periyodu değiştirilirse hızı değişmeyecek sevgili arkadaşlar. Dalga boyu değişebilir. Enerjisi değişebilir. Çünkü neden? V eşittir lambda bölü T. Buradan T'yi değiştirirsem V sabit kalabilmesi için lambdanın değişmesi lazım. Buradan dalga boyuyla enerji zaten birbirinin gerektiren şeyler. Birisi diğerinin içerisinde mevcut olarak bulunuyor. Bir ambulans şekildeki gibi siren çalarak V hızıyla hareket ediyor. Buna göre 1-3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Buna göre ambulansın önünde olan gözlemci tren sesini daha tiz duyar. Doğru. Şimdi gençler burada Doppler olayı gerçekleşmiş. Doppler olayında kaynak yaklaşıyorsa, kaynak bir tarafa doğru gidiyorsa o kaynakla gözlemci arasındaki mesafe azalıyor ise dalga boyları yakınlaşır. Dalga boyu azalır, frekans yükselir. Frekans yükselmesiyle de tiz bir ses duyarsınız. Ambulans uzaklaştıkça sesin hızı azalır. Bu yanlış, sesin hızı hep aynıdır. Ambulans arkasında olan gözlemciler ambulans adamlardan uzaklaştığı için dalga boyları uzaklaşacak. Dalga boyu maksimum olduğu için frekans minimum olacak. Frekans minimum olduğunda da adamlar daha kalın bir ses duyacaklar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur sevgili gençler. Evet. Karayollarında motorlu taşıtların süratleri Doppler etkisiyle ölçülür. Buna göre hangileri Doppler olayında etkilidir? Evet, yansıma olayı etkilidir sevgili arkadaşlar. Kırınım ve kırılma olayı Doppler'le alakası yok. Gidecek gelecek ki ben bunu ne yapabileyim? Ölçeyim. Dolayısıyla sorumun cevabı A seçeneği oldu ve burada dalga mekaniğimizi de bitirmiş olduk. Diğer soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar sevgili arkadaşlar.